Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizden desteğinizi bekliyorum. Videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Sizlere bugün böyle 3 renk kullandım. Yeşil, şu anda bu ipimin kağıdı yok ama numarası aklımda hanımlar. Altın Başak 581 numara. Bunun da numarası vereyim hanımlar. Bu da Leylak markası 786. Kağıdı yok ama bunların ikisinin numarası aklımda hanımlar. Şöyle de bir pembe ipimiz var. Bunun numarasını hatırlamıyorum. O yüzden veremeyeceğim. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz hanımlar. 21 numarada tığ kullanıyorum. Alt tığlaması da 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim hanımlar. Şu şekilde çok şeker bir model oldu hanımlar. Böyle kendini gösteren modelleri seven hanımlar için böyle bir model çıkardım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen yapılışına geçelim hanımlar. Ben modelime devam edeceğim. Siz ilmeğinizi yaptıktan sonra herhangi bir tığ battısından giriş yapıp ilmeğinizi sabitledikten sonra hanımlar burada ara mesafesini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz hanımlar. Ben burada bir iki tane tığ battısı bırakarak hemen çiçeğimin yapılışına geçmişim hanımlar. Şimdi burada da 2, 4, 6, 8 tane ara mesafesi bıraktım. 8 tane tığ battısı atladım hanımlar. Siz dilerseniz daha uzakta uygulayabilirsiniz. Kendi zevkinize kalmış hanımlar. Şimdi hemen yapılışına tekrar geçiyorum. İlmeğinizi yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincir hemen sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 2, 4, 6 tane oldu hanımlar. Şimdi ben modelime devam edeceğim için 8 tane yapacağım.
2, 4, 6, 8. Şimdi tığımı iki defa doluyorum. Tığımı iki defa doladım. Bir, ikinci tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2 zincir çektim. Tığımı bir defa doluyorum. Buradaki yapmış olduğum yuvanın içinden giriş yapıp önce bir, sonra 2, 2 olarak çıktım. İki defa doluyorum. Aynı yerden giriş yapıp önce bir, sonra 2, 2, 2, tekrar bir trabzan yaptım. Şimdi hanımlar 3 defa doladım. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Tekrar 3 defa doluyorum. Aynı yerden giriş yapıp önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Buraya da 4 zincir çekiyorum. Trabzan tepesinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi tekrar aynı yuvadan kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımı bir defa doladım. Aynı yuvadan giriş yapıp önce bir, sonra 2, 2 olarak çıktım. Tekrar aynı işlemi burada da uyguluyorum hanımlar. 2 defa doluyoruz tığımızı. Şimdi 3 defa önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Tekrar 3 defa doluyorum hanımlar. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 4 zincir çekiyorum. Trabzan tepesinden kapattım. Buradaki trabzana hanımlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi hemen buradaki yuvanın içinden kapatıyorum ve hemen bir altındaki, hemen altındaki yuvadan, yani tığ battısından bir tane sık iğnesiyle sabitledim.
1 2 3 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir, sıradakinden kapattım. 1 2 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Burada da hanımlar 4 tane tığ battısı bırakıyorum. Tığımı tekrar iki defa doluyorum. Bir ikinci tığ battısından giriş yapıp önce bir, sonra 2 2 2 olarak çıktım. Tekrar 2 zincir, tığımı bir defa doluyorum. Önce bir, sonra 2 2 çıktım hanımlar. Burada da aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi 3 defa doluyorum. Önce bir, sonra 2 2 2 2 olarak çıktım. 3 tane trabzan oluşturdum. Dördüncüyü hanımlar tekrar 3 tane doluyorum tığımı. Şimdi burada hemen şu yan tarafa geçeceğimiz için buraya da 1 2 3 4 5 6 7 ya da 8 tane zincir çekebilirsiniz hanımlar. Şimdi buradaki minik yuvanın içinden diğer çiçeğimin hemen tepesindeki yuvadan ilmeğimi sabitledim. Hemen buradan da bir tane sık iğnesiyle burayı sabitliyorum hanımlar. Bu şekilde tekrar bir tane sık iğnesi yapıyorum. Şimdi bir zincir çekip hanımlar buradaki hemen şu şekilde göstereyim. Buradaki örümceğimizin boyunu siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha küçük de uygulayabilirsiniz hanımlar. Ben burada yaptığım gibi sizlere göstereceğim. Bir zincir çektim. İki tane sık iğnesi yaptık başta. Şimdi bir zincir çektim. İlmeğimi biraz uzattım. Şu şekilde küçük bir örümcek yaptım hanımlar. Aynı yerden tekrar burayı sabitledim. Bir tane sık iğnesi yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar aynı boyda örümcek yapıyorum. Örümceklerinizin boyunun aynı olmasına özen gösterin hanımlar. Tekrar buradan kapattım. Bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar örümceğimi yaptım hanımlar. Tekrar aynı yerden kapattım. Bir sık iğne daha, bir zincir. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Burada 1 2 3 dördüncüyü yapıyorum.
Burada bir sık iğne, tekrar bir zincir. Burada da örümceğimi yaptıktan sonra hanımlar tekrar aynı yerden sabitliyorum. Bir sıkı iğne yapıyorum. Hemen buradaki ilk baştaki hanımlar trabzanın hemen içine giriş yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8.'yi tekrar aynı yuvadan kapatıyorum. Yani bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Şimdi diğer yaprağımı da göstereceğim. 2 zincir, bir defa doladım. Aynı yuvadan giriş yapıp önce bir sonra 2 2 olarak çıktım. 2 defa doluyorum. İkinci trabzanımızda 2 defa doluyoruz. Üçüncü trabzanda 3 defa doluyorum. Dördüncü trabzanda tekrar 3 tane tığımı doluyorum hanımlar. Önce bir, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, trabzan tepesinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi hemen aynı yuvadan sabitliyorum. Hemen bir altındaki tığ battısından bir tane sık iğnesiyle tekrar sabitledim hanımlar. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. Aynen bu şekilde diğer çiçeğimizi de burada yapmış olduğum gibi diğerini de aynı şekilde yapacağız hanımlar. Şimdi hemen çiçeğine geçmek istiyorum. İlmeğimizi yapıyoruz hanımlar. Hemen buradaki ilk örümceğin hemen ilk kanadını buradaki bize Bakan tarafından hanımlar örümceğimi bu şekilde çekiştiriyorum. Hemen ilmeğimi burada sabitledim. Bir sık iğnesi yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Tığımı iki defa doluyorum. Örümceğimin içinden girip 2 2 2 olarak çıktım. 2 defa doladım. Örümceğimin içinden girdim. 2 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 zincir, tekrar kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer örümceğimi hemen bu şekilde tekrar bunun içine de bir tane sık iğnesi yaptıktan sonra hanımlar 1 2 3 zincir, tığımı iki defa doladım. Örümceğimin içinden girip 2 2 2 olarak çıktım. Tekrar iki defa doladım. 2 2 2 1 2 3 zincir, aynı yerden kapattım. Bir zincir, diğer örümceğimi hemen uzatıyorum. İçinden bir tane sık iğnesiyle sabitledim. 1 2 3 zincir, tığımı iki defa doladım. Örümceğimin içinden girip 2 2 2 olarak çıktım hanımlar. 2 tane trabzan oluşturuyorum. 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı örümceğimin içinden kapattım. Bir zincir çektim. Diğer örümceğimi uzattım. 1 2 3 zincir, tığımı iki defa doladım. 2 2 2 olarak çıktım. 2 2 2 1 2 3 zincir, tekrar aynı yerden kapatıyorum. Bir zincir çektim ve sonuncu örümceğimi de uzattıktan sonra bunun da içine hanımlar aynı şekilde 1 2 3 zincir, tekrar kapattım. Bir zincir çekip ipimi burada hemen kesiyorum. Hemen bu şekilde de yukarıya doğru çekiştirebilirsiniz hanımlar. Hemen buradaki iplikleri de temizleyelim. Aynen bu şekilde.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.